Herkese selam arkadaşlar. Ben Tuna, yani Tunox arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir serimiz olan arkadaşlar Modlu Survival oynuyoruz Minecraft'ta bugün. Yani Minecraft P'de. Videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, heyecanlandım bir aydır video atmayınca arkadaşlar. Girişte oldum olmadım yorumlara yazarsınız. Bu evi hatırlarsınız arkadaşlar. Bir arada arkadaşlar RL Craft çekmiştim oradaki ev. Ama biyon farklı. Evet. Bu evi sıfırdan yaptım. Neden? Size anlatayım evi gösterirken. Arkadaşlar bu evin olduğu map normalde kayıtlıydı. Ama kayıttan silinince dosya olarak çöp oldu. Ben de sıfırdan yaptım. Evet arkadaşlar, burada chestlerimiz falan var. Sandıklarımız. Şöyle üst katı göstereyim arkadaşlar. Üst kata bir oda yaptım. Böyle ledlerimiz var şöyle köşelerde. Yatağımız var. Şöyle bir checkpoint'imizi alalım. Burada işte arkadaşlar yorumlarınızı falan okuyorum. Ne yazdığınızı falan. Yani yazarsanız okuruz. Ya burada sandığımız falan filanımız var. Burada da arkadaşlar işte video çekmediğim zaman oyun oynuyorum. Neyse, buradan çıkalım şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi şakayı bırakalım. Adı nedir? Bu serimiz arkadaşlar daha güzel olacak. Ve multiplayer yapacaktık normalde. Ben multiplayer yapmadım. Eğer seri beğenilirse, güzel bir like gelirse multiplayer, yani ekiple beraber seriye devam ederim diye düşündüm. Ve arkadaşlar tam videonun bu saniyesinde yani 2 dakikanızı ayırıp bir like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz ve daha çok gaza getirip daha manyak videolar çekmemi sağlayabilirsiniz. O zaman videomuza devam edelim. Şimdi arkadaşlar elimizde böyle bir şeyler var. Bunları şimdi inceleyeceğim. Bir dışarıya doğru gidelim. Bu arada arkadaşlar aşağıda köy falan filan da var. Ekip için şuralara ev mev de yapabiliriz. Yani diğer bölümler daha güzel şeyler yapacağız. Ya şurada da bir tane şey var. Yapı gibi bir şey var. Bir de bunlar ne? Aha, bu ne? Ne oldu? Bunu anlamadım. Oo hocam bunları geç. Bu ne? Bu bir şeyin ayarı, tamam. Bu ne? Ha, bu görev mi diyor? Kilitli değil, mevcut tamamlanmış. Mesela ne görev var? Aa, ilk ahşap diyor.
Herhalde 3 tane kütük mü? Öyle bir şey galiba. Görev varmış. Görev yapınca da arkadaşlar farklı şeyler veriyor. Onları okudum şimdi. Bu arada koşmamda sıkıntı mı var? Tamam tamam, yokmuş. Bir şeye baktım da arkadaşlar, 2 dakika. Şimdi burası tapınak gibi, ev gibi değişik bir şey. Burayı gerçekten merak ettim. Bu arada arkadaşlar bir sonraki videoyu da bence bu videoya bir 10 like gelirse arkadaşlar ikinci bölümü de seriden atalım. Yani atarım. Bir dakika. Buraya nereden giriyoruz? Ana. Burası neymiş? Şöyle çıkayım. Allah Allah. Bir de arkadaşlar bunlar... Aha. Çok iyi. Bu arada bu modla alakalı bir şey mi yoksa bu normal bir yapı mı? Çok bilmiyorum. Beni bir aydınlatın da. Bu galiba normal bir yapı. Çünkü mod eşyası çıkmadı. Baya baya. Müzik yok. Galiba öyle. Evet. Ha, bu arada bunu yazarsınız arkadaşlar. Mod mu yoksa bu yapı şey mi yani? Normal bir biyom yapısı mı? Neymiş onun adı? Bir dakika. Kağıt fener. Ben burayı çok anlamadım. Siz beni aydınlatın. Burada ekstra bir şey var mı? Mesela şu taş ne işe yarıyor? Tamam kanka. <laughs> Bu moda ait, tamam. Ben bu taşın birazcık çok bilmiyorum ama o taş iyi bir işe yarıyordu galiba. TP falan. Onu öğrenince ben alırım onu. Şimdi kazmam da yok ekstradan. Şuradan o zaman arkadaşlar odun kazmaya başlayalım. Kazma demişim, kırmaya. Her serimizin başında olduğu gibi. Odunlarımızı alalım seriden. Aa, mesela görev bitti. Mesela görev bitti. Hemen bana verecek mi? Hangisiydi o? Şu muydu? Bilgi diyor. Bu galiba ama. Yok yok, bu değil. Şuydu bizimki, o başka bir şeymiş. Mesela buradan başlarkenki görevini tamamladım. İddia, aha direkt verdi, güzel. Şey, o ne oluyor tam anlamadım. Ama çubuk verdi yani. Okey. Güzel. Tabii ben şu an çalışma masasına arkadaşlar ekstra odun vermek istemiyorum şahsen. Benim ev nerede, ne taraftaydı? Şu tarafta değil mi bizim ev? Bir dakika. Allah Allah, ben evi böyle yapmadım mı? Bir de arkadaşlar yağmur bayağı bir beni laga soktu. Kusura bakmayın. Kullanmak zorunda kaldım bir tık ile.
Şurada pandalar vardı. Tamam, doğru yoldayız. Çaprazda falan olması lazım evin. Bir dakika ya. Bir dakika, bir dakika. Biz şeyden çıkıyoruz. Biz biyomdan çıkıyoruz. Yanlış gidiyoruz. Dur. Buraya doğru bakıyorsak biz köyün ne bir şey diyeyim mi? Bizim ev burada bir yerde de nerede? Şu dağda galiba. Biz çapraz gelmiş olmamız lazım. Bizim ev çünkü... Bir de arkadaşlar biyomda aşırı sakura ağacı var. Aşırı. Acayip derecede sakura ağacı var. Nerede? Oğlum ev harbi nerede? Bir dakika. Bence arkadaşlar şöyle bir ölelim. Eve bir gidelim rahatça. Evet, şuradan aşağı gidelim. Biraz da modun içeriğini inceleyelim. Bu arada uyuyabiliyor muyuz? Bir uyuyalım, sonra crafting table'dan neler yapabiliyoruz? Birkaç tane modu size anlatayım. Bir sonraki bölümlerde yapacaklarımızı falan. Ya bu bölüm işte arkadaşlar birazcık odun modun kazarız. Biraz keşif falan yaparız. Dur. En son meşale yazmışım. Şunları ilk baş yapayım. Bir dakika. Bu ne? Aa. Bunlar zümrütle yapılıyormuş eşyalar. Bunlar falan hep aynı craftla eşya tarzında. Neyse, bizim amacımız çok oralar değil. Aa, bu arada kılıç falan yapabiliriz, elmas kılıç. Ona bir bakarız birazdan. Ha, ben şey yapacaktım. Bir kazma yapacaktım. Bir de şeye bakacaktım. Arkadaşlar mesela bu değil miydi ya? Birkaç tane ben bir şeyler araştırmıştım aslında. Demek ki hepsi çıkmıyor ya, malzemesi lazım. Normalde arkadaşlar süper kahraman modlarımız falan filanımız var. Yani onun için ayrı bir crafting table falan filan vardı ama şu an çıkmadı. Hatta ayrı ayrı madenlerimiz falan filan da vardı. Ben arkadaşlar elmasları şu an boş harcamak istemiyorum. Elmasları, zümrütleri atacağım. Hatta gereksiz şeyleri de atacağım ben ya. Şu ne olduklarını bilmediğim şeyleri. Bir tek şu görev tabelasını alacağım. Görev tabelası diyorum işte. Anladınız siz beni. Ben öyle diyeyim. Anladınız.
Bu arada birazcık da odun aldım arkadaşlar yanıma. Çünkü kazıya gireceğim artık. Aşağıda neler var? Oo, kömür var. Bizim de kömür görevimiz vardı galiba. Şu şey. Parşömende. Şu birazcık taş toplayayım. Tamam. Şimdi. Burada ne kadar taş? Aman taş demişim, kömür var. Biz oraya şöyle bir yol yapsak hocam. Bir dakika. Tamam, güzel. Taşlarımızı buraya harcadık da. Olsun, kömür şu an daha çok lazım. Çünkü çok aşağı inemeyeceğim kömürüm olmazsa. Ne kadar var acaba? Bu arada aşağı düşmeyelim. Tam ucunda durmuşum. Damar mı? Hadi kardeşim, bir damar çıkarsa çok güzel olur. Ben aşağı düşeceğim de ne zaman? Evet, güzel. Ha, sonunda aşağısı delik olmayan yer. Aha. Burada bayağı var gibi. Görev tamamlar mıyız acaba? Daha var mı? Okey. Bence arkadaşlar net tamamladık. Bir dakika. Acaba ben onu yanlış falan mı okudum? Aa, stone yazmış. Bir dakika, bir de orada başka bir şey mi yazıyordu sanki? Bu galiba arkadaşlar kırık taşı pişireceğiz mi? Öyle bir şey mi? Ya da direkt kırık taş, kırık taş demek herhalde o. Ya arka İngilizcem vardı da iyice gitti ya. Bu arada bayağı kömür la tam istediğim gibi bir damar buldum. Çok iyi. Kömürün damarını bulduk. Şuraya dakika. Aa, aa, aa. Arkadaşlar size rahatsızlık verdiysem ilk önce özür diliyorum bağırarak. Gerçekten isteyerek olmadı. Burada ne var mesela? O, burada da kömür var. Güzel. Şu aşağı tarafları falan.
Aa, Zümrüt'ün çıkma olasılığı çok düşük değil miydi dağın içinde falan? Arkaya konuşmama ne oldu lan? Dağın içinde falan. Orada bir yumuşadım. Orada bir geylik gibi bir şey hissettim hocam. Bir korktum kendimden. Evet, düşerken de. Bu ne? Bir dakika. Bu toprak değil mi lan? Toprak toprak. Ben başka bir şey sandım da. Bu ne? Burada da çok bir şey yok ki ya. Maden tırt çıktı hocam. Aa, şunlar modun eklediği bir şeyler mi? Bir dakika. Aa, bir dakika. Bu neymiş onlar? Harbi şu an merak ettim. Yabani avuç. Ha, bu oyunla alakalı bir şey bu ya. Veri deposu al. Modda bu başka bir şey olarak geçiyor büyük ihtimal. Koyuna niye veri deposu desinler? Canı da görüyoruz bu arada. O da çok güzel. Bizim koyunla sesi aynı bu arada. Tek doku mu değiştiniz? Oo, bu arada şu yabani havuçlar bayağı bir var. Aynen, bunu mod eklemiş. Çünkü üzerinde şey modun adı yazıyor. Tamam. Aa, bunun olta molta yaparken de iş yapıyor. Süper. Burada ekstra bir şeyler var mı? Şurada da bir ağaç var. O ne ağacı? O ne, portakal mı? İlla elimizle kırmamız lazım galiba. Böyle falan portakal çıkaracağız. Ne yapacağız? Şu biraz portakallar toplamak istiyorum bu arada. Hepsinden düşmüyor da. Aa yo, düşüyormuş aslında. Tamam, 6 tane portakallı yeter. Burada nelerimiz var? Bir dakika, o ne? Şurada da var, dur. Onu merak ettim. Arkadaşlar değişik madenler var. Bir de birkaç tane maden var. Onları bulmamız lazım şey için. Süper kahraman makinası için. Bir de arkadaşlar süper kahraman makinasını yapınca da soracağım da sizce nasıl bir şey yapmalıyız? Süper kahraman. Fikirlerinizi alırım ben yine. Siz yine söylersiniz. Şunu şöyle. Arkadaşlar sadece yağmur için hile kullanacağım bu arada. Kusura bakmayın.
Şuradan bir sopa yapalım. Çünkü arkadaşlar şimdi bu şeyi ben kaybetmek istemiyorum boşu boşuna. Bu neymiş mesela? Ham teneke diyor. Ha bir de şey. Ham teneke bir de moda ait bir şeymiş. Buna birazdan bir eritip bakalım bu neymiş. Bu arada şurada da bir inek reis var diyecektim. İnek reis için az daha hayatımızdan olacaktık. O inek büyülü gibi lan şey. Clash Royale'deki öfke basmışlar gibi ineğe ha. Çok tuhaf duruyor. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle. Şimdi onu aşağıda düşürmek istemiyorum biliyor musunuz hocam? Bir dakika. Oha. İnek aşağı düşme. Vallahi düşürmemek için arkadaşlar şu an elimden... Oo! Helal. Vallahi oğlum MLG yaptı inek. <laughs> Yemin ediyorum. Aa demir mi attı? 3 tane demir attı. Aa şaka gibi. 3 tane demir attı. Ve burada da demir buldum. Süper. Abi yeni güncellemede sadece bakır mı alabiliyor demiri? Benim iki neyse ya. Ben bakır güncellemesinde oyunda tam adam akıllı yoktum ki. Ya yeni yeni ben o oyuna başladım. Benim ondan haberim yoktu. Neyse yapacağım. Yapacak bir şey maalesef yok. Bir şey diyeceğim de bu bakır neden bu kadar seviliyor ki? Bayağı basit veriyor. Şunu ben bir alayım. Keşke modun üstünde bunu alabilirsin, bunu alamazsın gibi şeyler de yazsa. Şu tenekeler inşallah işe yarıyordur hocam. Bayağı yerde var yani. Bayağı gördüm ben. Seni alamıyoruz. Bir dakika, bir dakika. Ben tepede bıraktım değil mi onu? Crafting table'ı. Ben şu demirleri alsam aslında güzel olur ya. Şu demirleri ben almak için bence bir yukarıya gideyim.
Şunu da al. Süper. Şimdi yukarıya, yani aşağı MLG yaparak indiğimiz için yukarıya nasıl geri çıkacağımızı bilmiyorum. Aa. Yanlışlıkla arkadaşlar bir yöntem buldum. Evet. Bayağı merdiven yapılmış. Şurayı da kır. Tamam. Evet. Bayağı merdiven yapılmış da. Hı, crafting table'ımız da burada. Şimdi. Bu arada tam yetiyor şeye de. Ocağa da tam yetti. Ocağı şimdi şuraya koyayım. Sonra bakırı koyayım. Altına da kömür koyayım. Bakırlar bir pişsin. Ben de o sırada bir yemek toplayayım az bir şey. Aa, bu da mesela farklı rengiymiş koyunun. Ya mod koyunu diyeceğim ben artık. Modun koyunu. Ben çünkü anlamadım ismini. Aa, mesela şurada da şey var. Çamura girmiş koyun var. Aa, noktalı koyun. Aa. Güzel yapmışlar ama tekstürünü beğendim. Aa, bir dakika. Şuradan. Aa, dur. Shift'e basmışız. Shift dediğim yani eğiliyormuşuz. Aa, bu arada kömürümüz çok yemesin ya bakır. Bakıra çok kömür vermek istemiyorum. Tamam. Çok iyi. Aa, 18 falandı. Çok iyi bu arada. Aa, harbiden çok iyi. Süper. Ben buna... Tamam. Geriye kalan her şeyimizi aldım hocam. Şimdi biz buradan direkt atlarsak Allah'ımıza kavuşuyoruz. Şurada bir yerde suyu vardı. Suya doğru atlayacağım ben. Arkadaşlar video uzun oldu mu bilmiyorum bu arada. Şunları da aldıktan sonra arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelirim diye düşünüyorum. Şunu, o güzel. Demire de ihtiyacımız var ya. Güzel güzel. Neler topladığımızda şu videoyu kapatmadan bir bakacağım. Merak ettim çünkü neyden ne kadar var. Ben şu teneke mi, ham teneke mi, değişik bir şey bulmuştuk. Mesela onu merak ediyorum ne kadar olduğunu. Önümüze çünkü bayağı bir çıktı. Hop tamam. Ha, gene çıktı mesela. Aa. Teneke alamıyor bunu. Çok garip bir şekilde. Aa, teneke demiyorum. Bakır kazma alamıyor. Bakır kazma bir şey diyeceğim de bu bakır niye bu kadar önemli ki? Bir tanesinden neredeyse bir stek çıkıyor kanka.
Baya baya fazla atıyor yani. Sanki verimliliğimiz var gibi. Şimdi ben bir yerde bir şey görmüştüm. Bu değil. Ha şu. Ben onu aşırı merak ettim ne olduğunu. Oraya yetişebilir miyiz? Bir dakika. Mesela şurası gereksiz bir yer ya. Gereksiz bir yer diyorum. Gereksiz bir şey ya. Tamam. Şu yünleri falan ben bir full koyayım. Yaklaştık mı? Oo, yaklaşmışız. Şöyle yandan da girsem. Şimdi eğileyim, şöyle bir yol yapayım. Aşağı düştü ya. Alüminyum. Yapma be, alüminyum harbi iş yapar. Aynen, alüminyum bayağı iyi. Aşağı kazarken birden lapis buldum lan. Aa, bu videoda bayağı iyi maden yaptık ha. Aa, bu arada garip bir şekilde şeyi yaptık. Tamamladık. Bu ne veriyordu? Meşale. Güzel. Aa. Ben onu daha önceden yaptığım için sayıyor mu? Aa, çok güzel. Bu ne veriyor? Kömür. Bu ne veriyor? Neymiş ki? Görev okuyamadım ki. Demir diyor. Ne demiri? Aa, o demir kazma işini yaparız. Aa, ne veriyor bu arada? Elmas falan veriyorsa hemen yapalım. 3 tane deri veriyor kanka. Deri ne ya? Gözünü seveyim. Deriyi ne yapacağız? Şöyle. Aa dur. Buraya değil. Hava durumu açık. Yukarıya ben nasıl çıkacağım geri ya? Ben bir yukarıya çıksam. Daha bir şey almayacağım buradan. Buranın koordinatını da bu arada ben arkadaşlar şu an aldım. Bu madene geliriz bir diğer bölümlerde. Bir yukarıya çıkalım arkadaşlar. Yukarıda bir şeye bakacağım. Sonra da videoyu bitirelim.
Arkadaşlar video uzun olmuş olabilir. Buraya kadar izleyen bütün reislerime de teşekkür ediyorum. Enişten dileklerimle. Bir şey diyeceğim de biz şeyden çıktıydık değil mi? Buralardan değil de. Şurada bir tane yol ayrımı vardı. Burası değil. Yukarıda bir yerdeydi. Şurada. Aynen. Bu arada şöyle. Ha, bu arada bir yerde zümrüt bulmuştuk ya. O zümrüt almadık bu arada. Nerede olduğunu da bilmiyorum. Onu bir yorumlarda yazsanıza. Ben videonun o saniyesine giderim de. Görenler varsa bana bir saniye bildirebilir mi? Videonun o dakikasını. Ne almışız? 11 tane arkadaşlar şundan almışız. 55 tane ham bakır, 14 tane demir, 3 de şurada var. Yani nerede? Yani bayağı var. Sonra 16 tane bundan, 4 tane bundan, bir tane bakır külçemiz var. Yani arkadaşlar bunları bulmuşuz. O zaman arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.